Orta Asya'nın İsviçre'si Kırgızistan. bin dokuz yüz doksan bir yılında Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla bağımsızlığını ilan eden Kırgızistan'ın güney komşusu Tacikistan, güneydoğu komşusu Çin, kuzey komşusu Kazakistan ve batı komşusu Özbekistan'dır. Kırgızistan karasal bir ülkedir. Denize kıyısı bulunmamaktadır. Kırgızistan'ın yüz ölçümü yüz doksan dokuz bin dokuz yüz elli bir kilometre kare, nüfusu ise yedi milyon civarındadır. Kırgız nüfusu içinde yüzde yetmiş iki Kırgızlar, yüzde on dört oranında büyük bir azınlık olan komşusu Özbekistan'dan Özbekler, yüzde altı Ruslar ve geri kalan Dunganlar, Uygurlar, Tacikler ve Türklerden oluşmaktadır. Kırgızistan'ın para birimi Kırgız somudur. Yüksek dağlar ve onların ardındaki vadilerden oluşan ülke topraklarının yaklaşık yüzde altmış beşini Tanrıdağları kaplamaktadır. Bu nedenle ulaşım maliyeti fazla, tarım alanı dardır. Kırgızistan'a dağlık bir ülke olması sebebiyle Orta Asya'nın İsviçre'si denmektedir. Kırgızistan'ın en yüksek noktası ise Çengiz Çokuşu adı verilen yedi bin dört yüz otuz dokuz metredeki zirve noktadır. Karla kaplı dağlarla çevrelenmiş olmasına rağmen hiç donmayan sularıyla Issık Gölü, Kırgızistan'ın en önemli coğrafi özelliklerinden bir tanesidir. Sovyetler döneminde çevresine çeşitli turistik tesisler yapılmıştır ve Issık Gölü sıcak göl anlamına gelmektedir. Kırgızistan'ın en önemli sorunlarından biri kendi içindeki ekslavları ve komşu ülkelerdeki ekslavlarıdır. Tacikistan'ın Kırgızistan'da ekslav toprağı, yani komple Kırgızistan topraklarıyla çevrili bir toprağı bulunmaktadır. Özbekistan'ın ise iki tane ekslavı Kırgızistan içinde bulunmaktadır. Bu ekslavlar zaman zaman sorunlara yol açmaktadır. Hatta Tacikistan'ın Kırgızistan içindeki ekslavı nedeniyle yakın zamanda Kırgızistan ve Tacikistan savaşın eşiğine gelmiştir ve küçük çaplı çatışmalar yaşanmıştır. Kırgızistan'ın en önemli tarihi özelliklerden birisi Türk mitolojisi ve bozkır kültürünün izlerini içinde barındıran Manas Destanı'dır. Manas Destanı Kırgızistan topraklarından doğmuş bir destandır. Kırgızistan'ın başkenti ülkenin kuzeyinde yer alan Bişkek şehridir. bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında kurulan kentte yaklaşık günümüzde bir milyon civarında insan yaşar. Kent Sovyetler Birliği döneminde, yani bin dokuz yüz yirmi altı bin dokuz yüz doksan bir yılları arasında Bolşevik askeri önderlerinden Mihail Frunze'nin anısına bu yıllar içinde Frunze adıyla anılmıştır.
Bişkek, Sovyetler döneminde planlanmış olup geniş yolların, mermer devlet yapılarının ve Sovyetler Birliği biçiminde apartman blokların bir arada bulunduğu bir kenttir. Kent bir satranç tahtası biçimde tasarlanmış olup sokaklarının çoğunun iki yanında ağaçları sulama alan amaçlı dar parklar bulunmaktadır. Bişkek, Sovyet döneminden ve daha eskiden kalan tarihi özellikleriyle gezilmeye değer şehirlerden bir tanesidir. Kırgızistan'da gezilecek yerler arasında Alay Vadisi ve Lenin Zirvesi, Karahanlı Mozolesi ki Kırgızistan'da geçmişte Karahanlı Devleti hüküm sürmüştür, Karakol şehri Ortodoks Kilisesi ve eski İpek Yolu güzergahında yer alan Burana Kalesi gezilmeye değer yerlerdendir. Kırgızistan'ın en önemli ikinci şehri ve ikinci büyük şehri ise Oş şehridir. Oş şehrin geçmişi üç bin yıla dayanmaktadır. Yine planlı bir şehirdir Oş şehri ve geçmişte İpek Yolu güzergahında yer alan kervansaraylarla meşhur bir şehirdir. Kırgızların bir diğer özelliği Kırgız çadırıdır. Kırgızistan'ın en önemli edebiyatçısı ve yazarı ise dünyaca ünlü olan Cengiz Aytmatov'dur. Cengiz Aytmatov'un eserleri farklı dillere çevrilmiş ve tüm dünyada tanınan Kırgız bir yazardır. Kırgız yemek kültürü içinde yer alan şeyler ise Kırgız ekmeği, at eti sucuğu ve at eti, kımız ve et, patates ve soğandan yapılan kurdak adı verilen yemektir. Benzer içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kültür Sepeti.